Kahramanmaraş'ta otomotiv sektöründe adından söz ettiren Marfi Otomotiv, Fiat marka araçlarda kaçırılmayacak fırsatlar sunuyor. Fiat tutkunlarının vazgeçilmez adresi olan Marfi Otomotiv, bu kapsamda şehrin çeşitli noktalarında esnaf ve vatandaşlarla buluşarak araçlar hakkında detaylı bilgiler veriyor. Roadshow etkinliği adı altında küçük sanayi sitesinde de ticari araçlarını görücüye çıkaran Fiat Marfi Otomotiv, sanayi esnaflarıyla bir araya geldi. Esnaflar Fiat Marfi Otomotiv'in sunduğu çeşitli fırsatlar, kampanyalar ve kredi imkanları hakkında satış danışmanları tarafından bilgilendirildi. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Fiat Marfi Otomotiv Satış Danışmanı Emre Can Bayazıt, Fiat Marfi ailesi olarak bu tür etkinliklere devam edeceklerini ifade etti.
Her üç ayda bir memleketin farklı noktalarında bu roadshow etkinliğimizi adı altında hem esnaflarımızın yoğunluk zamanında bayimizi ziyaret edememe durumlarında kendilerinin yanlarına gelerek hem araçlarımızı tanıtmak, kampanyalarımızdan faydalandırmak için e, memleketin farklı noktalarında bu tarz etkinliklerimiz oluyor. E, bu ayki etkinliğimizde de Kahramanmaraş Sanayi Sitesi'ndeyiz. Bizi ziyaret etmek isteyen, kampanyalarımızdan faydalanmak isteyen tüm esnaflarımızı bekleriz. Burada kampanyalarımızdan bahsediyoruz, araçlarımızı tanıtıyoruz. Kendilerine, esnaflarımıza nasıl faydalı olacaksa kredi imkanları sunuyoruz. Uygun oranlı veya da faizsiz kredi avantajlarımız var. Bunlardan bahsediyoruz. Ee, bizler Fiat Marfi ailesi olarak her zaman olduğu gibi yine bundan sonraki etkinliklerimizde de tüm esnaflarımıza destek olmaktan şeref duyarız. Herkesi Marfi Otomotiv'e bekleriz.